İntibak yasası, emeklilerin insanca yaşayacağı ücretin sağlanması açısından hayati bir önem taşıyor. Farklı emekli aylığı olduğuna işaret eden Çelebi, hükümetin sözünü ettiği intibak yasasının emekliler arasında var olan eşitsizlikleri gidermeyeceğini belirterek, hükümetin yapmaya çalıştığı makyaj tazelemeden başka bir şey değil, diyerek şöyle devam etti. Emekliler arasında esas farklılık 1999'da çıkan 4477 sayılı yasayla oluştu. Bu yasayla hesaplama yöntemi değişti. Aynı hesaplama yöntemi eski emeklilere uygulanmadığından ciddi farklılıklar meydana geldi. Yıllık büyüme oranı emekli aylıklarına yansıtılacak. Teklif, gayri safi yurtiçi hasıladaki yıllık büyüme oranının emekli aylıklarına yansıtılarak emeklilere refah payı ödenmesini öngörüyor. Buna göre, bu kanunun yayımı tarihinden önce, Sosyal Sigortalar Kanunu, Esnaf ve Sanatkarlar ve diğer Bağımsız Çalışanlar Sosyal Sigortalar Kanunu ve Tarım İşçileri Sosyal Sigortalar Kanunu ile tarımda kendi adına ve hesabına çalışanlar Sosyal Sigortalar Kanunu hükümlerine göre yaşlılık, malullük, ölüm aylığı ile sürekli iş göremezlik geliri bağlanmış olanlardan.